Önce aslında atarlarken Yusuf can havliyle kuyunun böyle kenarlarını tutacak, bu şekilde korumaya çalışacak. Yusuf'u alacaklar, bağlayacaklar ellerini arkadan, öyle atacaklar aşağıya. Yusuf Aleyhisselam, çocuk Yusuf bağlarından kurtulunca bir an der ki, ses edeyim mi etmeyeyim mi? Bağırırlar, Yusuf, Yusuf derler. Efendim abiler der. Zanneder ki merhamete geldiler. İp atacak, beni kurtaracaklar. Ölmemiş derler, hemen ellerine taşları alıp atarlar aşağıya. Yusuf ölsün diye. Allah Yusuf'u korur. Bir daha bağırırlar, Yusuf. Yusuf susar. Bir kenara yapışır böyle durur. Üstü çıplak Yusuf'un. Biraz sonra Yusuf Aleyhisselam'ı öldürdüklerini zannederler. Sonra soyunmuş olan gömleğini götürecekler ama babaya nasıl götürecekler, ne diyecekler? Diyecekler ki oğlun öldü. Diyecekler ki oğlun helak oldu diyecekler. Ne yapalım derler. Derler ki gelin hep beraber bir buzağı keselim, bir koyun. Ne yapacağız? Yusuf'un gömleğini ona bulaştıralım. Zaten babamız kurt yiyecek onu demişti ya. Tefsir alimlerinden birinin Mutevella Eşşa'ravi, Allah rahmet eylesin, Mısırlı hocamız 90 yaşında vefat etmişti. Ben birkaç dersine katılma şerefine ulaşmıştım. Çağımızın büyük tefsircilerinden. Şa'ravi burada çok zarif bir şeye işaret eder. Kurt meselesi. Hani kurt onu yiyecek dedi ya Yakup. Diyorlar ki Allah Yakup'a kurt ismini, yani kurt hayvanını özellikle söyletti ki Yusuf'u korumak için. Eğer Yakup kurttan bahsetmeseydi kardeşleri onu yiyecekler, öldüreceklerdi. Kurttan bahsetti ki dedi ki onlara, yani zımnen gizli olarak Yakup demek istiyordu ki Yusuf'u öldürmeyin, onu kurt yedi deyim, beni öyle kandırın bari. Müthiş bir çıkarım. Şaravi çağımızın bence son 200 yılın en büyük tefsircisi, Mısırlı. Kültür Bakanıydı, bakanlık makanlığı bıraktı. Ben tefsir yapacağım dedi. Camide halkalar kurdu. Onu ziyaret etmiş, elini öpmüştüm.
Böyle Kur'an'dan müthiş çıkarımlar yapar. Bence çok büyük bir dahiydi. Hristiyanların, Yahudilerin saygı duyduğu bir din adamıydı Mısır'da. Şaravi. Bu tür çıkarımlar yapıyordu. Yusuf suresi üzerine var ya, Yusuf suresi üzerine bir ömür harcamak lazım. Birkaç program değil, bir ömür tefsirdeki o büyük dehaya ve o tefsirdeki büyük kilit noktalara, her noktası üzerinde uzun durmak lazım. Surenin içindeki o belagat. Bir kuzu buldular, bir buzağı kestiler, Yusuf'un gömleğini ona buladılar ve dediler ki şimdi hadi gidelim. Sonra bakalım ne oldu.
Yusuf'un öyküsü yakar ciğeri, Yusuf'u kuyuya attı kaderi. Hak indinde çoktur anın değeri, Yusuf'u ağlatan Yakup mudur ki? Hak indinde çoktur anın değeri, Yakup'u ağlatan Yusuf mudur ki? Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye, gitti de gelmedi vah yavrum diye.
Takdir ilahi dizi dizidir. Ah, takdir ilahi dizi dizidir. Her kula ayrı bir yazı yazılır. Bakarsın beklenen sıra bozulur. Bakarsın beklenen sıra bozulur. Can tende emanet, gün gelir söner. Allah'tan gelenler Allah'a döner. Ah, bakarsın beklenen sıra bozulur. Can tende emanet, gün gelir söner. Allah'tan gelenler Allah'a döner.
Ağlar Yakup ağlar, vah yavrum diye. Gitti de gelmedi, vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi, vah yavrum diye.
Ve akşamüstüdür. Bir hayvan keserler ya Yusuf'un gömleğini ona bularlar. Halbuki Yusuf o gömleği istemişti. Soğuktan korunayım, öldüğümde de kefenim olsun diye istemişti. 17 yaşındaki delikanlı. Bir yalan bir kanla suladılar gömleğini. Yakup dışarıda. İhtiyar Yakup Aleyhisselam oğlunu bekliyor. Gözleri böyle oraya buraya. İçinde bin kurt var Yakup'un. Gelmedi Yusuf'um.
Güneş battı işte bak akşam vakti. Hala Yusuf gelmedi. Nerede Yusuf benim? Yakup Aleyhisselam bir oraya bir buraya, bir mustarip baba gibi, yüreği yangın bir baba gibi, evladına düşkün her baba gibi. Yakup bir orada bir orada, Yusuf yok. Biraz sonra bir inilti, bir ağlaşma, bir kalabalık. Hazreti Yakup Aleyhisselam oraya doğru birdenbire seyirtir. Ne bu ses? Bakar ki ağlıyorlar çocukları. Eyvah der Yakup'un. Sanki dizleri kırılır Hazreti Yakup'un. Bir an 11 kardeş ağlayarak dövünerek geliyorlar. Yakalarını parçalıyorlar. Yalandan, sahtece birer tiyatro oyuncusu gibi rol